Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Şok Market'e geldim ve bugün 16 Kasım Çarşamba. Bugünkü ürünleri çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bugün aktüel ürünlerine neler gelmiş hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle metal kaşıklıklar gelmiş. Bunların fiyatları ise 45 lira. Şöyle göstereyim hemen. Gayet de güzel görünüyor. Şöyle fiyatları böyle 45 lira. Bunlar böyle metal kaşıklık olarak geçiyor. Hemen burada ise bakın şöyle bir de sepetler varmış. Bu da böyle tezgah üstü sanırım sepet olarak geçiyor. Şu da gayet güzel. Bunun da fiyatı ise yine 45 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu da bugün gelen ürünlerden, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle tezgah üstü tabaklık var. Fiyatı ise 30 lira. Şöyle ahşap bir ürün bu da. Hemen şöyle bir gösterebilirsem bunu da. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise 30 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle. Ve hemen bir de şöyle tezgah üstü ahşap havluluk var. Şunu da böyle göstereyim sizlere. Bu da böyle. Fiyatı bunda 30 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şu üst tarafa bakalım. Bu üst tarafta ise şöyle ne olarak geçiyor? Kollu narenciye sıkacağı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 399 lira. Şu şekilde bir ürün. Ve hemen bir de şöyle Akdeniz markasının şöyle çaydanlığı var. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Bakın şöyle bir çaydanlık. Bu böyle üst tarafı 0.75 litre. Alt suluk ise o da 1.75 litre olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Bunun fiyatını maalesef göremedim. Dilerseniz altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere söylerim arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Şu çaydanlığı da gayet güzelmiş bakın. Bakın şu şekilde bir üst demliği var. Burada bakın böyle süzgeci de varmış. Gayet güzel. Güzel bir ürün görünüyor. Hemen şöyle bir alt suluğunu da çıkartayım. Bakın bu şekilde gayet güzel bir ürün. Böyle Akdeniz markasının böyle çaydanlığı, orta boy çaydanlık olarak geçiyor. Şöyle bakın. Hemen şöyle bir kapağını da göstereyim. Şöyle bir ürün. Şu şekilde sizlere de yakından göstereyim. Fiyatı şu an yok. Etiket fiyatı. Dilerseniz altta yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere oradan da söylerim.
Orta boy çaydanlık. Hemen burada ise şöyle kelepçeli kek kalıplarından var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da maalesef şu an fiyatları yok. Dediğim gibi dilerseniz böyle altta yorumlar kısmına yazarsanız hangi ürünü beğendiğinize dair oradan ben sizlere fiyatlarını da söylerim. Hemen şuna da bir bakalım. Bakın bu da bu şekilde böyle granit efektli bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Ve hemen burada ise yine şu şekilde çelik cezveler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel ve kaliteli bir ürüne benziyor. Hemen şunu da böyle çıkartayım sizler için. Şöyle bakın, şöyle bir çelik cezve. Bunun da fiyatını maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Ya da dilerseniz siz altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere söylerim. Şu şekilde böyle bir çelik cezve. Hemen burada ise bakın şöyle borosikat kupalar var. Şunları da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle yazılı, fiyatları ise 20 lira. Şu şekilde bakın. Gayet güzel. Bakın bu da bugün gelen ürünlerden. Şöyle farklı yazıları da var. Hemen onları da böyle bir göstereyim. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi bunlar da bugün gelen ürünlerden, fiyatları 20 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin Linka serisinden şöyle meşrubat bardakları var. Su bardağı olarak geçiyor sanırım. Üçlü bir şekilde fiyatları ise 80 lira. Şöyle bakın. Üçlü böyle Linka serisinden su bardakları, fiyatları 80 lira. Bunlar da gayet güzel ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Paşabahçe'nin bir ürününden şöyle ne olarak geçiyor? Samatya olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle Samatya serisinden şöyle bir çay bardağı var. Bunlar da böyle altılı bir şekilde gayet güzel de duruyor. Şöyle bakın bardakların formu bu şekilde. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere. Bunlar da 40 lira arkadaşlar. Samatya serisinden altılı çay bardakları fiyatları 40 lira. Bunlar da güzel ürünler. Bu hafta Şok Market'e gerçekten dolu dolu çok güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. Bakın yine bugün gelen bir diğer ürün ise şöyle mısır patlangaç olarak geçiyor. Şöyle mısır patlatma kovası da diyebiliriz. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de 25 lira. Bu da gayet iyi. Böyle mısır patlatmak için. Dediğim gibi fiyatı 25 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle cips mısır kovalarından var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Farklı desenleri var bunların da. Şöyle. Bu şekilde böyle bir deseni var. Fiyatı ise 13 lira. Ve hemen bir de şöyle alttaki desenden var. Sadece iki desen getirmişler. Fiyatları 13 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde böyle minik böyle bir un eleği ya da süzgeç olarak da kullanabilirsiniz. Fiyatı ise 17 lira. Şu şekilde göstereyim hemen. Farklı renkleri de var. Bakın şöyle bir pembe bir de gri rengi varmış. Hemen şöyle göstereyim. Gayet güzel. Fiyatları ise 17 lira arkadaşlar. Şöyle minik süzgeç un eleği olarak geçiyor. Şöyle. Hemen şurada ise bakın yine silikon ürünler var. Silikon ürünleri de göstereyim. Bakın şöyle kaşıklar, spatulalar. Şöyle. Bakın şöyle spatula. Farklı renklerde spatulalar var. Fiyatları ise 17 lira. Hemen şu siyah rengini de göstereyim sizlere. Güzel görünüyor. Bir de şöyle minik bu şekilde silikon kek kalıpları var. Böyle muffin kalıpları altılı bir şekilde. Bunların da fiyatları ise 17 lira. Bu şekilde farklı renkleri de var. Tabii ki bakın şöyle bir de fırçalar var. Bunların da tane fiyatları 17 lira. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Bakın bir gri rengi de varmış. Bir de arkada siyah rengi de var. Bir de bakın şöyle bunu da göstereyim hemen. Gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta Şok Market'e, bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle çok güzel spatula çeşitleri var. Fiyatları 17 lira tane fiyatı tabii ki. Bu şekilde. Hemen burada ise şöyle soft touch dalgalı tepsiler var. Şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle tepsiler dediğim gibi soft touch dalgalı tepsi olarak geçiyor. Hemen şöyle bir bakalım bunlara da. Bunlar da gayet güzel ama şöyle bir çıkartabilirsem göstereyim sizlere hemen. Bakın şu şekilde böyle desenleri var. Gayet güzel. Şöyle bakın. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bakın şu şekilde o da. Çok güzel böyle desenli tepsiler. Bunlar böyle metal tepsiler. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim. Fiyatları ise 25 lira. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir de şu şekilde olanı var. Dediğim gibi fiyatları 25 lira. Bir de şöyle arkada da bir tane var. Bakın bu da böyle çiçekli bir deseni var. Bu da gayet güzelmiş. Hemen şöyle bu şekilde ürünler. Hemen burada ise bakın çocuklar için oyuncaklar var. Gokidi markasının bisikleti gezi seti var. Melisa gezi seti olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 130 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle göstereyim hemen bunu da. Pilsan markasının şöyle Bu şekilde arabası var. Fiyatı ise 60 lira bu da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Diğer ürün ise bakın şurada yine Gokidi markasının bakın şöyle uçakları var. Bunların tabii ki fiyatlarını maalesef göremedim. Hemen burada ise yine böyle çocuklar için böyle karma oyuncaklar var. Böyle. Burada da bakın böyle arabalar var. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle şemsiyeler var. Bunların da maalesef şu an fiyatlarını göremedim. Böyle bir böyle kareli, bir de böyle siyah şemsiyeler. Şöyle göstereyim. Hemen şurada ise limonluklar var. Bakın şöyle renginde, beyaz renginde, bir de şöyle yeşil renginde var. İki renkten gelmiş, bilginiz olsun. Fiyatları ise 25 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim hemen. Şöyle erkek pijama takımlarından var. Böyle large ve X large olarak geçiyor. Bir de şöyle göstereyim hemen. Lacivertimsi bir rengi var.
Neden?
Böyle alt kısmı böyle kareli, üst kısmı düz.
Bir araba getirip temizliğe içine katmışlar kadar ben saldım ya.
Hemen burada ise kadınlar için var. Şöyle göstereyim hemen. Bu da large ve X large olarak geçiyor.
Bir tane
Şu şekilde.
bir önceki meyve dükkanı kullan.
Bakın. Gayet güzelmiş arkadaşlar.
Bu market dükkanı O reyonda var ya.
Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde.
O dolaplar ya.
Fiyatını maalesef göremedim.
Onu kullan sonra Yoksa
Sanırım şu an sabah saatleri olduğu için etiketleri yok bazılarının. Şu şekilde göstereyim bir de. Bakın. Bunlar da ne olarak geçiyor? Velsoft kapüşonlu sabahlık olarak geçiyor. Bakın bunlar da gayet güzelmiş şu şekilde. Bu renkte böyle bir sabahlık. Şöyle. Bunların da böyle large ve X large olanlarından var. Fiyatları tabii ki şu an göremedim. Böyle bir de kız çocuk külotlu pamuklu çoraplardan varmış. Bakın şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise 25 lira. Erkekler için de var tabii ki. Hemen onları da böyle bir göstereyim. Fiyatları 25 lira bu şekilde. Gayet güzel ürünler var bu şekilde. Ve hemen burada ise Velsoft patiklerden var. Şöyle farklı farklı renklerde patikler. Fiyatları da hemen söyleyeyim sizlere de. Tabii ki şu an maalesef yok. Dediğim gibi altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere fiyatları söylerim. Hemen erkek kışlık gömleklerden var. Fiyatları ise 110 lira. Şöyle. Hemen burada ise şöyle farklı farklı ürünler. Şöyle kadın çift taraflı şallardan var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle gri rengi de var. Tabii ki hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın. Bir gri rengi, bir de şöyle kırmızı rengi varmış.
Arkadaşlar bakın şöyle böyle bol bol berelerden var gelmiş. Şöyle göstereyim sizlere, simli bereler, böyle düz bereler, farklı farklı renkleri de var. Bakın çok güzeller. Bakın arkada yeşili, mavisi, böyle her renginden bulabilirsiniz. Şöyle bakın yeşili de var. Burada mor rengi var. Bu şekilde böyle farklı farklı renkleri var. Çok güzel böyle cıvıl cıvıl bereler de var Şok Market'te. Fiyatları ise 35 lira. Hemen şöyle de göstereyim. Bakın böyle bir de boncuklu berelerden var. Şöyle bu şekilde bereler. Bakın şöyle altta da varmış. Şöyle bir bere de var. Göstereyim. Fiyatları dediğim gibi 35 lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel. Böyle bakın siyah simlisi var. Kırmızı simlisi var. Düz renkler var. Bakın böyle. Bu şekilde renkli olanlar da var. Fiyatları ise 35 lira. Hemen burada ise Pisa markasının eğitici klozetinden var. Köpek ve kedi desenliymiş. 150 lira bunda fiyatı. Hemen makyaj standı varmış. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Bakın şurada. Fiyatı ise 250 lira. Burada ise hemen titiz ayakkabılık varmış. Şöyle tabii ki göremedim. Fiyatı ise 180 lira. Bunda fiyatı ve katlanır yatak var. Fiyatı ise 550 lira. Şu şekilde. Hemen burada ise şöyle masa var. Bunun da fiyatı katlanır masa 70'e 105 santim olarak geçiyor. Fiyatı ise 300 lira. Bu şekilde bir ürün bu da. Hemen burada ise yine bugün ürünlerinden böyle off çay Çamlıca filizi olarak geçiyor. Fiyatı ise 84 lira 50 kuruş ve off çay hazine var. Bu da 43 lira arkadaşlar. Böyle 30 demlik poşet var içerisinde. Fiyatı 43 lira. Böyle burada nadıllar var. Böyle fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Hemen şöyle Ülker biskrem rulo var. Fiyatı ise 11 liradan 10 liraya düşmüş. Şöyle hemen burada ise yine Ülker böyle atıştırmalıklardan var. Fiyatları ise 4 lira 50 kuruş, 6 liradan düşmüş. Hemen şurada ise yine böyle Ülker'in bisküvileri 7 lira fiyatları. Bir de şöyle farklı farklı bisküviler var. Eti Petito var mini. Şöyle fiyatı ise 6,5 lira. Bu şekilde Ülker kat kat tat var. Şöyle göstereyim.
Fiyatı ise 3 lira. Ve yine bugün ürünlerinden Sleepy var. Şöyle Sleepy'yi de göstereyim sizlere. Bu da bakalım kaç adet var içerisinde. 6 numara 32 adet var içerisinde. Fiyatı ise 99 lira. Şu an fiyatları bakın düşmüş. Şöyle 140 liradan 99 liraya düştü. Bir de böyle 4 numarası var. 48 adet var içerisinde. Bu da aynı şekilde 140 liradan 99 liraya düştü. Hemen burada 5 numarasında ise 40 adet var. Bu da 140 liradan 99 liraya düşen ürünlerden. Şuraya da bakalım. Burada ise yine Sleepy'nin yine bugünkü ürünlerinden. Bunlar hepsi bugün geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle böyle ıslak havlusu 40 adet var içerisinde. Bunda fiyatı ise bakın o da şu an indi. 17 liradan 12 lira 40 kuruşa düşmüş. Gerçekten de çok da güzel kokuyor. Hemen burada ise yine Sleepy'nin bu şekilde böyle bezleri var. Şöyle gösterebilirsem günlük pet olarak geçiyor. Bunların fiyatlarını şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Görürsem mutlaka söylerim. Ve Platinum bakın şöyle 72'li tablet. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bunun da fiyatı ise bakın şöyle 220 liradan 188 liraya düştü. Şu şekilde zaten etiketini de görüyorsunuz. Böyle. Fairy Platinum 72'li tablet. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise ayak törpüleri var. 20 liradan 13 liraya düştü. Şöyle ayak törpüsü. Gayet güzeller. Farklı farklı renkleri de var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir mavi rengi. Böyle turuncu rengi, mor rengi, farklı farklı renkleri var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 20 liradan 13 liraya düştü ve hemen burada şöyle saç boyama seti var. Bu da 10 liradan 8 liraya düşen ürünlerden. Bakın böyle boyama kabı, iki tane de böyle bir boyama fırçası, bir de şöyle tarağı var. Fiyatı ise 10 liradan 8 liraya düşen ürünlerden. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle saplı banyo süngerleri olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da 28 liradan 20 liraya düştü. Şu şekilde bunlar da bakın. Hemen bir diğerini de göstereyim. Bir de şöyle olanı var. Sapsız olanı var. 28 liradan 20 liraya düşen ürünlerden. Bilginiz olsun. Bunlar da bugünkü ürünler. Hemen Mara markasının kolay manikürü var. Bunun fiyatı 27 lira. Şöyle.
Burada Etinero var. Bunun da fiyatı ise 27 liradan 22 lira 50 kuruşa düşen ürünlerden. Böyle indirimde olan ürünler de var. Bilginiz olsun. Hemen bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere. Pril var. Pril losyon. Losyonlu aloe veralı. Böyle bu da 25 lira ve üzeri alışverişlerde 48 lira 50 kuruştan 30 liraya düşüyor arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Cif krem amonyaklı freze ve müge çiçeklisinden varmış. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın bunun da fiyatı ise 52 lira 50 kuruştan 32 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ve şurada ise freze ve müge çiçeklisinden var. Bunlar da kaç milimlik oluyor? Hemen milimine de bakalım. Bunlar da 1500 milimlik, bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise bakın verneller var. Bunlar da şöyle 25 TL ve üzeri alışverişlerde 40 liradan 25 liraya düşüyor. Hemen 960 milimlik ürünler. Bilginiz olsun. Bunlar da bu şekilde. Gayet iyi. Hemen burada ise yine indirime düşen bir diğer ürün böyle Pril bu şekilde losyonlu. Bakalım, evet. Fiyatı ise şu sanırım. Pardon, şunun fiyatı düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu Pril'in fiyatı düşmüş. Şöyle 94 liradan 75 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen de şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da şu an indirimde. Arkadaşlar sizler için bu hafta gelen bütün ürünleri çektim. Bugün gelen ürünleri. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.